Herkese merhabalar. Salih Demir ben. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde inşası tamamlanmış olan havuzlu ve asansörlü bloklar arasında 4+1 dubleks deniz manzaralı bir daireyi göstermeye geldim bugün sizlere. Öncelikle videoya başlamadan önce dairemizin içerisini gezdim. Kullanım metrekaresi olarak gayet yeterli büyüklükte. Merdiven boşlukları, odaların dizaynı ve bulunduğu manzara gerçekten harika. Burayı ister yazlık amaçlı alabilirsiniz, ister yaz kış sürekli kullanım amaçlı alabilirsiniz. Binamız oldukça yeni ve asansör kullanımı olsun, havuz kullanımı olsun gayet ferah ve temiz bir vaziyette şu anda. Dilerseniz yavaş yavaş bulunduğumuz konumdan bahsederek dairemizin içerisini tanıtmaya başlayalım. Öncelikle üst katta odadan itibaren çıktığımız balkon alanından itibaren dışarıyı sizlere gösteriyorum. Biraz kameramla yakınlaştırmaya çalışacağım. Ve hemen karşı tarafta sahil kıyılarını görmüş oluyorsunuz. Buradan Altınkum sahilinden başlayarak sırasıyla şöyle gösterelim. Marina'nın bulunduğu 3. koy, Manastır koyu. Yine sahil şeridini takip ettikten sonra Mavişehir bölgesine kadar uzanan ki zaten şöyle gösterelim. Şu an çıplak göze baktığımda açıkçası karşı tarafta bulunan adayı da görmüş oluyorum. Hızlı bir şekilde şöyle tur attıracağım size. Hemen karşı tarafta kıyı bitimine kadar gösterebilecek olduğum bir deniz manzaramız burada yer alıyor. Aynı zamanda tabii karşı taraflar binaların bitim noktaları. Eğer geniş ekranlarda izliyorsanız daha net belli olacaktır. Karşı taraflarda hazine arazisi olmasından dolayı yapının sınırlandırılmış olduğu bir nokta burada söz konusu var. Ve şu an bu mahallede, bu muhitteki alabileceğimiz en yüksek tepedeki, daha doğrusu böyle tepe manzaralı olan, yüksekte olan dairelerimizden bir tanesi burası. Cephemiz oldukça açık. Herhangi bir yapılaşma, yeni yapılaşma olsa dahi yükseklikte olmamız sebebiyle hiçbir şekilde bakış açımız kapanmıyor. Yine zaten bu bölgede havuzlu siteler genellikle imar olarak yapılmakta. Burası da onlardan bir tanesi, oldukça kullanışlı. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş dairemizin içerisini tanıtmaya başlayalım. Öncelikle ön tarafta bulunan bir balkon alanımız burada söz konusu. Hem salondan hem mutfaktan çıkılabilir. Balkon kısmımızı şöyle içeriye girerek de sizlere göstermeye çalışalım. Gördüğünüz gibi buradan bir balkon alanına çıkabiliyoruz. Şimdi birinci yatak odamız üst katta. Geri kalan 3 tane yatak odamız alt katta yer alıyor. Burası aslında bir çift kişilik yatağınızı, gardırobunuzı koyup şu şekilde kullanabileceğiniz birinci geniş olan yatak odamız burası. Yatak odasından çıktıktan sonra merdiven boşluk bölümüne doğru giriş yapıyoruz.
Merdivenlerden çıktıktan sonra hemen sağ tarafta bulunan ortak kullanım alanlı banyomuzu şöyle hızlı bir şekilde sizlere göstermeye çalışalım. Geniş bir banyo lavabomuz, yine karşı tarafta bir aynalığımız, yan tarafında bir klozet ve hemen karşı tarafta büyük bir duşakabin alanımız burada yer alıyor. Hatta duşakabin içerisine de girerek şöyle bir tarif edelim sizlere. Oldukça geniş bir kullanım alanı burada bizlere sunulmuş. Dairemiz içerisinde odalarda genellikle şöyle gösterelim, laminat parkeler kullanılmış. Diğer ortak alanlarda ise seramik fayans zemin malzemesi olarak burada tercih edilmiş. Şimdi salon ve mutfak bölümüne doğru giriş yaptıktan sonra açıkçası mutfağımız açık mutfak ama kenarda kalmasından dolayı aslında bir ayrı mutfak olarak burayı nitelendirebiliriz. Çünkü salonun kullanımıyla herhangi bir engel teşkil etmiyor. Çünkü tam kuytu bir alanda düşünülmüş tezgah dolapları. Hemen sağ taraftan başlayacak olursak bir buzdolabı alanımız sağ taraftan itibaren başlıyor ve L mutfak tezgahı halinde burada hem tezgah bölümümüz hem saklama alanlarımız devam ediyor. Saklama alanları açıkçası çift renk kullanılmış ve derinlikleri oldukça geniş. Burada çok rahat bir şekilde eşyalarınızı konumlandırabiliyorsunuz. Salon tarafına baktığımda ise hemen şöyle tam köşe konumdan sizlere sunmaya çalışalım. Dikdörtgen formda bir salon kullanım alanımız burada yer alıyor. Yine tavanda spot aydınlatmalar burada tercih edilmesinden dolayı özellikle akşam saatlerinde spot aydınlatmalar içeriği daha fazla aydınlık olmasını sağlıyor ve aynı zamanda enerji tasarrufu açısından da daha kullanışlı olmuş oluyor. Tabi dairemizin cephesi güneybatı yönüne doğru bakıyor. Buradan özellikle akşam üstünde gün batımında çok güzel bir manzarayı seyredebiliyorsunuz. Şimdi alt tarafa doğru ilerleyelim. Giriş kattaki yatak odalarını ve binamızın boşluğunu sizlere göstereceğim. Alt kata doğru ilerlerken merdivenleri kullanarak alt kata doğru ilerliyorum ve hemen şöyle bitirerek aslında göstersem daha faydalı olacak. Merdiven boşluklarının kenarlarında şöyle gösterelim. Sensörlü ayak aydınlatmalarımız burada yer alıyor. Merdivenden indikten sonra hemen alt taraf merdiven boşluğu alanı ise çamaşır makinesi için düşünülmüş. Tabi daha sonrasında buraya istenirse kapalı bir dolap, ayakkabılık olarak da aynı zamanda kullanılabilir. Şimdi dairemizin çelik kapısına doğru dışarı çıkalım. Binamızın boşluğunu sizlere göstermek istiyorum. Tabi bu binamızda alternatif seçeneklerimiz de mevcut. İsterseniz 3 artı 4 artı 1 dubleksleri, isterseniz 2 artı 1 daireleri veya giriş katta bulunan yeni dubleks kullanım alanı olan bahçeli dairelerimizi tercih edebilirsiniz. Bu karşı tarafta yine asansörümüz mevcut. Asansörle yukarıya çıktığımızda dairemizin içerisine girmek bu kadar kolay bir şekilde oluyor. Şimdi tekrar dairemizin içerisine girelim, kapımızı kapatalım. Girişten itibaren ise geniş bir koridor alanı L şeklinde ilerliyor. Girişten itibaren yine sağ taraf banyo için düşünülmüş olan bölümümüz burada yer alıyor. Girişten itibaren sağ tarafta banyo lavabomuz, yan tarafında bir askılı klozetimiz ve karşı tarafta bir duşakabin alanımız yer alıyor. Ne istenirse buraya ekstra bir çamaşır makinesi daha koyulabilir. Yine termosifon bağlantımız ise burada yapılacak. Girişten itibaren hemen banyonun bitiminden itibaren gösterecek olduğum yer ise isterseniz buraya tabii çift kişilik yatak da konumlandırılabilir. Fakat burası aslında tek kişilik bir genç odası olarak düşünülmüş, dikdörtgen formda yapılmış. Yaklaşık 16-17 metrekare genişliğinde bir kullanım alanı burada söz konusu. Tabii ki tüm odalarımız güneybatı cephesine baktığından dolayı aynı şekilde önümüz açık ve sahil manzarasına doğru erişebiliyoruz. Dairemiz içerisinde kullanılan iç kapılar ise leke kaplamalı Amerikan kapılar burada tercih edilmiş. Yine mutfak dolapları gibi çift renk burada çalışma yapılmış. Kapılarımız beyaz renkli, çerçeveleri ise ahşap renk olarak tasarlanmış. Şimdi bu odadan çıktık. Diğer odamıza, üçüncü yatak odamızı sizlere göstereceğim. Üçüncü yatak odamız yine gayet yeterli büyüklükte. Hem balkona çıkış alanımız mevcut hem de yatak başlığımızı, daha doğrusu çift kişilik yatağımızı ve gardırobumuzu sığdırabileceğimiz alan gayet geniş bir metrekare içerisinde bize imkan sunulmuş. Bu yatak odamızı da tamamladıktan sonra tekrar çıkıyorum. Merdiven boşluk bölümünün koridorunu takip ederek şu an hatta şöyle kapımızı da kapatalım. Yine sizlere ilk göstermiş olduğum yatak odasıyla aynı büyüklüğe sahip olan ki iki tane yatak odamız oldukça büyük. Yaklaşık bir salon kullanım alanı kadar büyüklüğe sahip. Diğer sonuncu yatak odamız ise burası. Burada çok çok rahat bir şekilde aslında çift kişilik yatak odası yapabilirsiniz tabii ama isterseniz burayı gündelik olarak oturabileceğiniz oda olarak da kullanabilirsiniz. Salondan bağımsız bir şekilde kullanmak isterseniz oldukça geniş, istediğiniz gibi koltuk takımınızı, TV ünitenizi rahat bir şekilde yerleştirebileceğiniz ve dikdörtgen olması ve cephesinin açığa doğru bakması, ön taraftaki ferah alana doğru bakması bizim için bir avantaj. Üst katta bulunduğu gibi alt katta da yine bir balkon kullanım alanımız söz konusu. Burada özellikle yazlık için kullandığınızı düşünelim, kalabalık bir şekilde buraya geldiğinizi düşünelim. Açık mekan konusundan dolayı oldukça avantajlı olacaksınız. Yine bu şekilde baktığımızda diğer yatak odamıza doğru çıkan bölüm burada yer alıyor. Son olarak yine alt katında kendine ait olan manzarasını şu şekilde göstermek istiyorum. Burada tabi zeminde bahsettiğimiz gibi bahçe katı dubleksleri de tercih edebilirsiniz. Yukarıdan aşağı doğru baktığımda ise bahçe kullanım alanlarını şöyle sizlere göstermek istiyorum. Yine bahçe kullanım alanları da gayet yeterli büyüklükte. Hem masanızı sandalyenizi atıp oturabilirsiniz, hem istediğiniz gibi yeşillendirme ile alakalı, bahçe düzeni ile alakalı kendi sınırınız dahil içerisinde tabii bunu söylüyorum. Kendi sınırınızdaki bahçenizi istediğiniz gibi burada şekillendirebilirsiniz. Evet, kısacası özetlememiz gerekirse yeni yapılan iki bloktan oluşan havuzlu bir bina içerisinde bulunan, aynı zamanda asansör kullanımıyla Üst katlara çıkabilecek olduğunuz 4+1 geniş metrekareli bir dubleks daire bugün sizlere tanıtmaya çalıştık. Denize, plajlara olan mesafemiz araba ile yaklaşık 5-6 dakika sürüyor. Metre olarak, uzaklık birimi olarak ise yaklaşık 2 kilometre, 3 kilometre civarında birden fazla girilebilecek plajlar, denizler burada yer almakta. Yine tüm alışveriş imkanları olsun, toplu taşıma imkanları olsun ve sosyal alanlar, yani kafe, restoranlar gibi, banka, ATM'ler gibi, alışveriş noktaları gibi ve okul, ilkokul ve ortaokullara oldukça yakın bölgedeyiz. Didim'in tam orta noktasındayız şu anda. Gidebileceğimiz her yer birbirine yakın vaziyette ve aynı zamanda burada sürekli kullanım içinde düşündüğünüzde hiçbir şekilde ihtiyaç duyacağınız tüm noktalara hiçbir şekilde zorlanmadan erişebileceğiniz mesafede yer alıyoruz. Evet, bu daireyle alakalı benim sizlere bahsetmek istediğim özellikler bunlardı. Şu an video çekim yaptığımız tarih Ağustos ayının sonları. Şu an için güncel satış rakamı 6,5 milyondan burası satılık. Tabii ki bu güncel piyasa durumlarına göre ileriki tarihlerde yükselme imkanı da var, düşme imkanı da var. Bunlarla alakalı lütfen videoyu izlediğiniz tarihle ilgili güncellik durumunu sormanızı tavsiye ederim. Burasıyla alakalı aklınıza takılan tüm soruları aşağıda yazan cep telefonu numaralarından ister arayarak, ister WhatsApp üzerinden mesaj bırakarak bizlere her zaman sorularınızı sorabilirsiniz. Sizin de bu şekilde satmak veya kiralamaya vermeyi düşündüğünüz tüm gayrimenkullerinizle alakalı Didim, Kuşadası, İstanbul, Bodrum ve Fethiye bölgelerine olmak üzere tüm gayrimenkullerinizle alakalı detaylı satış sürecini takip etmemizi isterseniz bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzun artık sonuna geldik. Bir sonraki videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.